Evet arkadaşlar, Ömer Gamers'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Erzurum'a başlıyoruz arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz Erzurum'dayız. Erzurum oyunundayız. Arkadaşlar ilk defa başlayacağız, şey, şey başlıyorum bu oyuna. Arkadaşlar serisini daha önce yapmaya çalıştım. Birkaç kez videosunu çekmeye çalışmıştım. Ancak ee, olmamıştı ama ee, ee, bugün arkadaşlar Erzurum oyuna başlıyoruz. Hadi bakalım. Hepinize iyi şeyler diliyorum arkadaşlar. Webcam'i biraz düzenlemeye çalıştım. Sağ tarafa almaya çalıştım. E, Webcam'i biraz <laughs> düzeltmeye çalıştım açıkçası. Neyse. Arkadaşlar biz hikaye, hikayeden başlayacağız. Hadi bakalım. Oyunun hikayesinden başlayalım. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Türk yapımı bir oyun Erzurum. Hadi bakalım. Şimdi lafı uzatmadan biz başlayalım en iyisi. Yeni oyun diyelim ve başlayalım. Evet. Oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi başladık aynen. Birinci bölüm kaçış. Hadi bakalım. Of of oy. Bir, bir an bunu sen hiç hiç bitmeyecek sandım. Taylan sen salaksın oğlum. Bu soğukta burada ne yapıyorum ben? Ne sandım yani? Macera perest e, mi? E, bir an önce ısınacak, dinlenecek bir yer bulmalıyım. Rast, rastladığım o köylünün... Ha, tamam neyse. <laughs> Boş ver. Orayı biraz hızlı geçti. Diyor ki hedef. İmamın evine git. İmamın evine git. Yalnız arkadaşlar oyun çok güzel değil mi ya? Abi şu atmosfere bakar mısın? Gözünü seveyim. Burada neydi ha? Evet arkadaşlar bu şekilde karakterimizi de görebiliyoruz. Yalnız oyun, oyunun ayarları niye bu kadar şey ya? Bir dakika. Evet niye bu kadar şey abi? Alsana şuraya. Tamam şöyle yapalım. Evet. Uygula. Tamam geri yap. Hoppa. Evet arkadaşlar. Erzurum oyununa başlamış bulunuyoruz. Hepinize hayırlı ve de uğurlu olsun. Şöyle bir gidelim. Arkadaşlar etraf falan çok güzel gözüküyor ya. Şu atmosfere bakar mısınız? Bakalım oyunumuzda arkadaşlar ilk defa başladık. Hepinize hayırlı iyi şeyler diyor, şey diliyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar oyun çok güzel ama bakın böyle kar yağıyor. Sanki Erzurum'dayız ya. Buraya bakar mısınız abi? Burada bir tane, orada karşıda bir tane kule var tepede. Ve cami. Evet. Arkadaşlar oyundaki müzikler e, işte telifli değil. Onu baştan söyleyeyim. Bir telif sıkıntısı yok. Ee, hani müzikler telifli falan değil. Telif falan yemeyiz, merak etmeyin. Zaten e, bu oyun e, Türk yapımı bir oyun ol- olduğu için e, telif falan yok arkadaşlar. Tamamen e, sazla çalınmış. E, müzik e, tamamen sazla çalınmış. E, bayağı emek var yani bu oyunda. Gerçekten e, helal olsun diyorum böyle bir oyuna. Ha, güzel bir oyun ya. Karşıda da cami gördük. Hadi bakalım bir gidelim.
Hop, tavşan var. Taklitçi ne haber? Nasıl gidiyor? Evet, burada tavşanlar var abi. Çok güzel. Vay be. Mis gibi hava. Ama biraz soğuk bir hava arkadaşlar. Farkındayım. Evet, biraz soğuk bir hava. Şöyle bir gidelim. Ve camide bulduk. Arkadaşlar burada oyun, bu oyunda şöyle bir şey var. Neden bir şey keşfetsek bağ, e, saz çalıyor arkada. Onu baştan söyleyeyim. Biz de fazla uzatmadan abi ilerleyelim. Vay anam babam. Hop. Vay be. Şu sese bakar mısınız? Sese kurban be. Dın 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 dın. Çok güzel güzel bir saz çalıyor arkada. Bakın. Çalan, çalan usta kimse helal olsun. Evet. Camiyi de bulduk arkadaşlar. Şöyle bir kapak fotoğrafı almak istiyorum. Evet, şöyle dönelim. Bir kapak fotoğrafı alalım mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Şöyle yapacağım. Bir kapak fotoğrafı alalım. Hadi bakalım. Bir kapak fotoğrafı almak istiyorum. Gülümseyin arkadaşlar. Evet, çektim arkadaşlar. Tamam. Bunu biz profil fotoğrafı yaparız. Yalnız bir saniye arkadaşlar. Bu kamerada bir sıkıntı var. Ben anlamış değilim. Kameramda bozukluk var abi. Çok güzel. Arkadaşlar bir saniye hemen düzeltip geliyorum. Arkadaşlar kamera düzelttim sonunda. Ee, biraz sıkıntıydı neyse. Arkadaşlar fotoğrafı çektik. Biz onu kapak, kapak fotoğrafı olarak kullanacağım bunu. Çok güzel oldu. Burada Türk bayrağımız var. Hemen hemen bu tarafta. Bu ne? Nacak lazım. Kütükleri kesmek için. Burada Türk bayrağı var. Güzel ya, güzel bir oyun. Burada mezarlar var abi. Şöyle bir Fatih okuyalım ya. Bir dakika abi. Şöyle bir dakika şöyle geçeceğim. Hangisine diyordu bunu? Heh. El Fatiha. Amin. Allah kabul etsin <laughs> arkadaşlar. Amin. Dua etmişsin. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. <laughs> Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Yalnız bu ses ne ya? Bak, bir ses var farkında. Bakın. Bir ses var, siz de duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Anlamadım bu sesi. Neyse biz şöyle bir gidelim. Vay vay. Bakın. Dın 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 dın.
Güzel, çok güzel bir müzik çalıyor be. Saz hem de. Vay be. Hacı Eşref Camii. Güzel. Güzel. Yalnız burada camiye girilmiyor arkadaşlar. Öyle bir şey var. Vay be. Hadi bakalım. Burada bir tane ev var. Sanırsam imamın evi burası. Aynen. Burada bir tane ev olduğuna göre imamın evi bura. İçeriden kilitlenmiş. Bakın. Vay be. Müziğe bakar mısınız abi? Çok güzel çalıyor. Dın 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 dın. Şöyle kapıyı açalım. Selamünaleyküm. Evde kimse var mı? Aleyküm selam. Kimse yok. Berbat bir espriydi arkadaşlar. Neyse. Burada daha böyle o burada böyle su içen geyikler falan var. Çok güzel ya. Evet. Bakalım ecza dolabı. <laughs> Yani size bakar mısınız ya? Varol olmuş mu? Neyse tamam boşver. Ağrı kesici güzel. İki tane ağrı kesici. Vay be, su içen geyikler. Burada da böyle mis gibi bir halı halı var. Hakikaten güzel. Yatakta uyuyabiliyoruz. Ha, bu güzel bir şey. Yatakta uyuyabiliyoruz. Aynen. Şimdi burada bir tane, burada da kömürler var abi. Sanırsam biz buraya bu sobayı yakacağız. Anladığım kadarıyla soğuktan donmamak için arkadaşlar. Ha, şey lazım. Güzel. Burada da odunlar var. Odunu, odunu toparlayalım. Aa bakın. La cola. Dama şeker. Çaylar. Arkadaşlar şu şu lafı hatırlayanlar var mı? Çaylar. Bunu biliyorsunuz. Rize çayı. Neymiş abi? Türk iş, <laughs> Türk iş değil. Vay be. Çok güzel. Rize çayı. Yaprağım. <laughs> Abi bu ne biçim isimdir ya. Evet. Neyse. Yaprak sarma var abi. Güzel. Şunu da alalım. Kıtlama şeker. Gayet güzel. Burada burada ne var? E, boş. Ha, ba babet çorap var. Burada da bere var. I tuşuymuş. Şöyle bir giyelim. Arkadaşlar şunları. Bunlar bize koruma sağlayacak. Bir dakika. Kağıda bakacağım. Şurada bir şey gördüm. C T L'ye eğiliyoruz. Güzel. Çakaroğlu kibritler. Soğan var. Sarımsak var. Ve çanak çömlek patladı var. Berbat bir espriydi, farkındayım arkadaşlar. Katlı ne diyor? Bismillahirrahmanirrahim. Bu sabah askerler geldi. Gö gö göktaşı çarpmasından dolayı e, köyleri e, tahliye ediyorlardı. Onlara ulaşmaya çalıştım. Ama geç kaldım. Beni almadan gittiler. Eğer bunu da okuyan olursa beni tepedeki gözcü kulesinde bulsun. Allah yardımcınız olsun. Amin. Amin.
Neler oluyor lan burada? Gök çarpması falan. Ee, hemen geç, geç olmadan imamı bulmam lazım diyor. Çok doğru söylüyorsun. Ee, e, şey Taylancım. Gitsek iyi olacak. <laughs> Bu arada ben de başladım Taylancım diye. İstersen şöyle bir keşfedelim. Akşam bir de burada bir çıkış var. Şöyle ben bir çıkmak istiyorum öncelikle. Burada C, C, C'ye bastığımız zaman da e, bu ekrana geçiyor. Direkt otomatik olarak. Bu nasıl bir iniş be? <laughs> Güzel. Burayı açtık. Ne var burada? Burada metal. Abi tam Türk usulü bir ev olmuş bu ya. Harbiden diyorum, tam Türk usulü bir ev bu. Mermi bulduk. Metal. Neymiş abi? Çakaroğlu kibritler. Kumaş. Kırmızı fişek ve hmm, bu lazım olacak şeyler bulduk arkadaşlar. Plastik burada. Abi şu halıya falan bakar mısınız? Eskiden halılar böyle temizleniyormuş sanırsam. Abi şu atmosfere bakar mısın oyun, oyunun ya? Ben oyun, ben oyunun güzelliğini tamamen oyunun ben güzelliğine takıldım arkadaşlar. Neyse biz şöyle bir gidelim bakalım. Neredeymiş abi Gözcü Kulesi? Bu tarafta diyor. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Çok geç olmadan diyor. İmamı bulmam lazım diyor. Burada giderken de haritayı açabiliyoruz. Sanırsam. Hmm, burada bir tane gök, gök taşı var, görüyor musunuz? Ama biraz oraya çıkmak biraz e, zor arkadaşlar. O yüzden hiç yani çıkmasak daha iyi. Şöyle bir gidelim. Ee, şöyle bir gidelim arkadaşlar en iyisi. <clears throat> Arkadaşlar yanımda da meyve var. Hı. Kusura bakmayın. Evet, arkadaşlar yanımda da meyve var. Sağlıklı abi. <clears throat> Tavsiye ederim size de arkadaşlar meyve mutlaka. Yine abi sağlıklı, çok güzel, faydalı yani. O da yorulduk. Şöyle bir gidelim ya. Bakalım ne olacak, hep beraber göreceğiz. Bu arada videomuz kaç dakika olmuş, ben hemen ona bakacağım. on bir dakika olmuş, gayet güzel. Bakın hepinize hayırlı ve uğurlu olsun Erzurum serisi. Yalnız karda yürürken böyle iz bırakıyoruz ya. O, o, böyle, o, o tam böyle gerçekçi olmuş. Bak böyle ayakta falan batıyor. Gerçekçi ya. Bakar mısınız şuraya? Çok iyi. Burada mı? Burada bir yerde olması lazım arkadaşlar. Evet, bir şey keşfettik zaten. Gördüm abi. Buradan çıkmıyor. Sanki görmez duvar bana engel oluyor. Heh. Tamam. A, bu ne abi? Bu nasıl zıplama ya? Allah Allah. Neyse. Sorgulamamak lazım.
Evet şöyle. Burada, burada ne vardı burada ya? Hmm. Hmm. <gasps> Yapma, çok geç kaldım. Arkadaşlar. Abi yapma ya. İmam. Ne diyor? Eğer eğer bunu okuyorsam muhtemelen çoktan ölmüşüm demektir. Vasiyetimdir. Allah rızası için cesedimi düzgünce gömüp bir Fatiha oku. Cesedimin bur kurda kuşa yamamasına izin verme. Eğer burada bu, buradan kaçmak istiyorsan Ziya'yı bul. Ziya dağlarda gezen bir avcıdır. Askerleri, askerlere gittiğini sanmıyorum. Mutlaka buralarda bir yerde olmalı. Demiryolunun yakınında bir kulübesi var. Buradan kaçmak için tek şansın Ziya olabilir. Allah yardımcı olsun. Amin. Abi. Evet. Şu an gömeriz arkadaşlar. Evet. Bir de Fatih okuyalım. Amin. Allah kabul etsin. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Vay be. Geç kaldık be. Yapacak başka bir şey yok arkadaşlar. Vay be. Evet. Oyun böyle işte arkadaşlar. Türk yapımı tamamen bunu gerektiriyor demek ki. Şimdi burada Çakıroğlu kibritler var. Kibrit. Dürbün var. Bu neymiş abi? Gorfet Kakaolu. Normal yazmışlar buna. <laughs> Hadi bakalım. Burada ne var abi? Burada bir şey yok. Güzel. Şimdi burada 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 bu dursak iyi olur. Burada biz bir soba yakarız. Hani şu an aç mıyız? Şu an suyumuz yok. Pişir kısmından karı itebiliyoruz. Çay yapabiliyoruz. Su lazımmış. Ee, abi bir dakika, su su yapayım abi. Kara etim su yapayım hemen. Tamam. Güzel olur abi. Su yapalım. Tamam. Acaba bir de pişir kısmında size şunu göstereyim. Çay yapabiliyoruz. Türk kahvesi yapabiliyoruz. Kahve lazım bunun için. Çay için çaydanlık lazım. Pardon. Ee, ondan sonra ekmek yapabiliyoruz. Bunun için bayağı bir un lazımmış. Geyik eti kızartması mı? Tavşan eti. Yok artık, daha neler. Ee, çiğ yırtıcı. Bu da yırtıcı hayvanlar. Geyik, geyik kebabı. Ke kestane. Oo, mis gibi olur var ya. Bundan bunu bulursak var ya çok iyi olur. Ben bunu bulmak zor herhalde ya. Kurutulmuş mısır. Mis gibi. Pişmiş patates. Ve çağ kebabı. Oo, mis gibi. Erzurum'un meşhur meşhur kebaplarından biridir. Çağ kebabı. Tabii bu arada biz ne yiyebiliriz şu an? Topladığımız şeylerden yiyebiliriz tabii ki. Ee, buna şu an şu an pek açlığımız yok aslında. Bakayım. Yok, şu an bir açlık açlık durumu yok. Ama susuzluk var abi.
Bir dakika, ben niye onu aldım ki öyle? Bir de abi çay, şey yok ya. Çay yok, şey yok hiç. Pardon, su yok ki. Evet arkadaşlar, burada bekle, bekleyeceğiz abi. Oo, şu, şu, bir de şöyle bir şey var. Tab tuşuna bastığımızda şöyle şunlara geçiş yapabiliyoruz. Evet, şöyle bakacağım abi. Neler varmış etrafta diye. Böyle bakacağım abi. Şöyle bakacağım etrafa neler var diye. O karşının ne lan öyle? Evet. Demir yolu. Burada bir tane birkaç ev var. Ondan sonracığıma böyle bakıyorum. O ne be? Arkadaşlar şu karşı görüyor musunuz? Bakın tam karşımda. Yani tam nerede abi? Tam şurada. Tam şurada bir şey görüyorsunuz değil mi? Orada bir şey var abi. Bakın tam baktığım kısımda. Yani şurada. Hadi bakın. Buradan gittik diyelim, tamam mı? Şu karşımızda kalıyor. O ne abi öyle ya? Karşımızda bir şey var arkadaşlar. Gördünüz değil mi siz de? Bunları mutlaka yazın. Karşımızdaki ne olabilir acaba? Ben oraya gitmek istiyorum şu anlık. Oraya, oraya gidelim. Ve suyumuz hazır. Aynen. Su. Evet abi, gıda suyudur. Ee, bir dakika. Ben yalnız bunun ne buna yakıt ekleyeceğim. Birazcık da ısınalım ki güzel olur. Şimdi ee, şöyle ben bir su şöyle bir su içelim ya. Evet. Çok güzel su içtik. Ve şöyle ne yiyelim abi? Roketten roketten götürelim. Evet, gidelim arkadaşlar. Ufaktan isterseniz. Hadi olmadı arkadaşlar biz bir sonraki bölüm devam edelim. Şimdi biz burada kalalım. Bir sonraki bölüm arkadaşlar devam edelim kaldığımız yerden. Ee, daha iyi olur. Sonraki bölüm kaldığımız yerden, e, kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar bir sonraki bölüm, evet arkadaşlar dilerseniz, dilerseniz videomuzu, videomuzu burada noktalayalım. Güzel bir videodu arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.